Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün kolay evde hemen yapabileceğiniz bir fındık ezmesi tarifi göstereceğiz. Çok az bir malzemeyle yapacaksınız bunu. Malzemelerimiz süzme bal, fındık, bir de çok az sıvı yağ kullanacağız. Onun dışında hiçbir malzememiz yok. Aşama aşama ne yapacağınızı göstereceğiz. Kırdığımız fındıklarımızı kavrulmak üzere tenceremize alıyoruz, tavamıza alıyoruz. Kavurduktan sonra tek tek tüm aşamalarını göreceğiz tekrardan. Evet, fındıklarımız kavrulacaklar. Sıcak olmaları şu yönden önemli arkadaşlar. Fındıklarımızı robottan geçireceğiz fındık ezmesi yaparken ve sıcak oldukları zaman fındıklar kendi yağlarını çok daha rahat salacaklar. Bundan emin olabilirsiniz. Bu yüzden fındıklarımız yani çok aşırı sıcak demeyelim ama ılık derecede olması sizin açınızdan daha iyi olur. İşinizi kolaylaştırır. Evet arkadaşlar, şimdi fındıklarımızı robotumuza aldık ama almadan önce şöyle elinizle fındıkları, hani kabukları çıkan falan olduysa o kabukları attırmanız çok daha iyi olacak. Çünkü yani fındık ezmesinin içinde kabuğu çıkanların kabukları ağza gelmesi daha iyi olur. Şimdi burada 2 su bardağı fındığımız var. 2 su bardağı fındığımızı kavurduk. Bu 2 su bardağı fındığa 2 yemek kaşığı süzme balımızı ekleyeceğiz. Hatta 2,5 yemek kaşığı ekleyeceğim ben. Yani bu sizin biraz da tatlı sevme zevkinize kalmış bir şey. Evet. Gayet doğal bir fındık ezmesi olacağı için bunun şekersizini de yapabiliyorsunuz. Bu arada tariflerini zaten internette rastlamışsınızdır. Şekersiz ev yapımı fındık ezmeleri vesaire var. Diyet yapanlar için şekersizi de çok güzel oluyor. Yani şekersizini de deneyebilirsiniz. Hatta bir gün kanalımızda şekersizini, bir sonraki yapışımızda şekersizinin tarifini de sizlere verebiliriz. Eğer ki böyle pratik tarifler görmek istiyorsanız kanalımızı takip etmeye devam edin. Bizim kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bu şekilde pratik güzel tarifler her zaman paylaşılacak arkadaşlar. Şimdi 2,5 yemek kaşığı balımızı ekledikten sonra 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyeceğim. Birazcık kaçırdık. Evet, yağımızı silelim.
Tamamdır. Bunu çok az bir karıştırın. Altlara da nüfuz etsin. Şimdi bunu uzun bir süre robotta çekeceğiz arkadaşlar. Uzun bir süre, yani dinlendire dinlendire çekebilirsiniz. Benim elimdeki robot çok büyük bir robot değil. Büyük robotlarda dinlendirmeden de çekebilirsiniz. Ama şu anda benim kullandığım robot normal ev tipi küçük bir robot. Bu yüzden yaklaşık 10-12 dakika. Şimdi bunu çekeceğiz. Çektikten sonra zaten siz de kıvamını göreceksiniz. Ve tadına baktıktan sonra da eminim dışarıdan bir daha fındık ezmesi almayacaksınızdır. Evet, başlıyoruz çekmeye. Biraz kenarlarında kalan ballı kısımları aldırmakta fayda var. Şu anda bile fındıkların kokusu gelmeye başladı gerçekten. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani size şöyle söyleyeyim. Dışarıda 20 liraya bir kavanoz fındık ezmesi alacağınıza 20 liralık bir fındık alarak kendiniz çok daha güzel ve sağlıklısını evde yapabilirsiniz.
Evet, fındık ezmemiz oldu arkadaşlar. Yani benim için bu ölçüsü yeterli ama dediğim gibi yani siz ne ölçüde seviyorsanız, ne kadar uzun çırparsanız, yani ne kadar uzun çektirirseniz fındığınızı ve malzemelerinizi o kadar çok yağ salar. Yani benim için bu ölçüsü yeterli. Genelde de bu ölçüde kullanıyorum. Şimdi ben bunu kavanoza dolduracağım. Ondan sonra size tekrardan göstereceğim. Şeyin kıvamını o zaman görmüş olacaksınız daha net.
Evet. Görüyorsunuz bu şekilde bir kıvam elde ettik. Tabii yani bunun yağı muhtemelen veya böyle tok duruşu muhtemelen kameradan çok belli olmuyordur ama dediğim gibi yani bunu siz kendiniz yaptığınızda daha iyi göreceksiniz. Ve bunu doldururken sıkıştırarak doldurun kavanozunuzu arkadaşlar. Böyle yani kaşığınızla bastırarak sıkıştırın. Çünkü sonrasında hani buzdolabında bekleteceğiz bunu. Ve buzdolabında beklettikten sonra daha koyu bir şey olmuş olacak, kıvam olmuş olacak.
Bitti yani şu an itibariyle bitti. Etraf biraz battı ama size şöyle yakından göstereceğim. Buzdolabında muhafaza etmenizi rica edeceğim. Çünkü biliyorsunuz içinde hiçbir katkı maddesi yok. Doğal yaptık fındık ezmesini. Bu yüzden hani diğer fındık ezmeleri gibi dışarıda muhafaza etmezseniz çok daha iyi olur. Ben önceden aldığım fındık ezmesi kavanozuna koydum ve tam bir kavanoz çıktı. Kaç gramlıkmış? 300 gramlık bir kavanoza koydum. 2 su bardağından tam 300 gramlık bir fındık ezmesi çıktı. Şöyle size içini de göstereyim. Bu böyle buzdolabında duracak. Yani çok uzun bekletmenize gerek yok. Şu anda bile yiyebilirsiniz. Yiyeceğiniz süre boyunca buzdolabında muhafaza etmeniz çok daha önemli. Tekrardan malzemelerini tekrar edeyim ben videoyu kapatmadan önce. 2 su bardağı fındığı kavurduk. Ondan sonra 2 su bardağı fındığı 2 yemek kaşığı ya da 2,5 yemek kaşığı attım ben. Siz ne kadar tatlı seviyorsanız o kadar atarsınız. Gayet ideal oluyor 2,5 yemek kaşığı bal. Süzme bal kattım. 2 su bardağı da sıvı yağ kattım ve yaklaşık 10-12 dakika arasında fındıklarımı robottan çektirdim. Ve robottan çektirdikten sonra da 300 gramlık bir fındık ezmesi elde ettik. Gerçekten tadı da çok güzel. Hiç boşuna o katkı maddesi olan fındık ezmelerini satın almanıza da gerek yok. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok daha güzel videolarla tekrar karşınızda olacağız. Hepinize iyi günler dileriz.